Evet, kıymalarımızı bu şekilde yerleştirdik, koyduk. Şimdi bunun üzerine burada tekrardan yufka açmıştım. Bu yufkayı üzerine kapatacağım. Bu şekilde. İki tane yufka açıyoruz. Birisine kıyma koyuyoruz. Diğerini de üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra oklavayla tekrardan üzerine geçiyorum. Bu şekilde iyicene bastırarak yufkaları kestiriyorum oklavayla. Şöyle kenarını alıyorum. Bu şekilde tersine çeviriyorum. Ve döktürüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle kalıp şeklinde çıktı. Bunu bu şekilde tepsiye alıp mantıları şöyle yağlı kağıdı serdik tepsiye, üzerine aldım. Bu şekilde dondurucuya koyup donduracağız. Donduktan sonra bunları zaten tek tek koparıyoruz, kırıyoruz. Kolay kırılıyor. Ondan sonra tekrardan poşetleyip dondurucuya koyacağız.